Bir saniye. Ne oldu? Demokrat rektör nerede? Nerede? Arkadaşlar bugün buraya Erdoğan Bayraktar gelecek. Erdoğan Bayraktar dediğiniz adam, Erdoğan Bayraktar dediğiniz adam, Reyhanlı'daki yüzlerce insanın katili, Konya'da çimento fabrikası yapmak istemeyen insanların sömürüsüdür.
Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP! Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP! Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP! Konya'dan çek! AKP elini Konya'dan çek! AKP elini Konya'dan çek!
Gel hakkını düzenle, bekle.
Bugün Reyhanlı'daki katliamın sorumlusu AKP'nin kurmayı Erdoğan Bayraktar bugün üniversitemize geliyor. İşte görüyorsunuz, üniversiteye yakışmayan bu ortamı görüyorsunuz. Bizler halkının yanında, halk için dili bir atan üniversiteler olarak, halkının yanında olan üniversiteler olarak Reyhanlı'daki katliamın sorumlusu AKP'yi çok iyi biliyoruz. Bugün Erdoğan Bayraktar'ın buraya gelmeye hakkı yok. Bizler üniversiteler olarak üniversitemize, ülkemize sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar bugün buraya Erdoğan Bayraktar'a Fahri Doktora unvanı vermek için geldiler. Rektör Süleyman Baykal demokrasi Yapan Süleyman Baykal, Fahri Doktora unvanı vermek için Erdoğan Bayraktar'ı çağırdı. Erdoğan Bayraktar dediğimiz adam, Reyhanlı'daki yüzlerce insanın, katledilen yüzlerce insanın sorumlusu. Tonya'da çimento fabrikasına karşı mücadele eden insanları tehdit eden bir insan. Biz üniversitelerimize halk düşmanlarını vermemek için buraya geldik. Bizim halk düşmanlarına, Reyhanlı'nın sorumlusu olan insanlara verecek tek ödülümüz yumurta. Reyhanlı'nın katili işbirlikçi AKP! Reyhanlı'nın katili işbirlikçi AKP! Reyhanlı'nın katili işbirlikçi AKP!
Bizler İstanbul'da kanser hastası olduğu için tedavisini, parası olmadığı için tedavi olamadığı için Erdoğan Bayraktar tedavisinin yaptırılmasını isteyen ancak cebine 3-5 kuruş para sıkıştırılarak dilenci muamelesi yapılan Dilek Özçelik'i unutmadık. Bugün de buraya Reyhanlı halkının, Dilek Özçelik'in doğasına sahip çıkan Tonya halkının yanında olmaya geldik ve bunların hesabını sormaya geldik. Ellerimizde yumurtalarımızla burada Fahri Doktor'a verilemez.
1, 2, 1, 2, 3. Bunlara yetmez ama daha fazla yumurta. 1, 2, 1, 2, 3. Bunlara yetmez ama. Erdoğan Bayraktar üniversitemizi terk edene kadar biz buradan ayrılmıyoruz. Üniversiteliler, devrimci gençler buradan ayrılmayacak. Erdoğan Bayraktar dediğiniz adam AKP'liler gibi hep tek tek hesap verecekler. Nasıl İstanbul'da, Kocaeli'de, İzmir'de, Bursa'da, Türkiye'nin dört bir yanında üniversiteler nasıl bunun hesabını sorduysa burada da soracağız. Oturuyoruz arkadaşlar. Demokrat rektör nerede?
Üniversitemize yakışmayan şu görüntüye çok iyi bakın değerli basın emekçileri. Çok iyi bakın bu görüntüye. Bugün bizler halkımıza sahip çıkan, üniversitesine sahip çıkan üniversiteliler olarak bugün yapılan bu törene katılmak istedik. Ancak geldiğimizden beri bizlere sözlü tacizde bulunan, öğrenci mi değil mi belli olmayan AKP Gençlik Kolları üyesi kişiler bizlere sözlü tacizde bulundu ve ÖGB ve polis bize saldırırken onlarla el ele, kol kola pankartımıza müdahale ettiler, arkadaşımıza saldırdılar. Soruyoruz, her zaman öğrencinin yanında olacağını söyleyen rektörümüz nerede? Demokrat olduğunu söyleyen rektör nerede?
Nerede? Demokrat rektör nerede? Demokrat rektör nerede? Çeteler dışarı, üniversiteler bizimdir. Çeteler dışarı, üniversiteler bizimdir. Çeteler dışarı, üniversiteler bizimdir.
Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP.
Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP. Reyhanlı'nın katili, işbirlikçi AKP.
Anca böyle kaça kaça, çevik kuvvet önümüze dize dize, güvenliği dize dize gelecekler. Biz Reyhanlı'nın hesabını da soracağız. Konya'daki çimento fabrikasının hesabını da soracağız. Yapılan eserin hesabını da soracağız. Bundan sonra yine burada olmaya devam edeceğiz.
AKP'den hesabı gençlik soracak. AKP'den hesabı gençlik soracak. AKP'den hesabı gençlik soracak.
AKP'yi bırakma, üniversitene sahip çık.
AKP'yi bırakma, üniversitene sahip çık. AKP'yi bırakma, üniversitene sahip çık.
Arkadaşlar bu program biter bitmez demokrat rektörümüzün yanına da gideceğiz. Çok demokrat olduğunu söylüyordu. Onun demokrasi anlayışı, haklarını arayan, hukuktan bahseden üniversitelere soruşturma açmak. Ama orada burada üniversitelere saldıran, orada burada üniversitelere bıçak gösteren üniversiteleri yanlarında dolaştırmak. Bunun hesabını sormak üzere rektörlüğe gideceğiz hep beraber arkadaşlar.